Evet efendim. Kala Film bugün Çetin Fikir'i 8-6 mağlup etti ve yanımda da iki tane önemli oyuncu var. Babür Baycan da bize sürpriz yaptı. Önce kadın basketbolcumuzla başlıyoruz. Sevgili Hande, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Süre alamadın ama orada dinamik kuvvet olarak bekliyorsun. Her an sahaya girecekmiş gibi hazırsın.
Aynen her zamanki gibi. Futboldan sonra basketbolda da yine sahadayım.
Peki 8-6'lık bir galibiyetiniz var. Dışarıdan gördüğün kadarıyla olumlu yanlarınız veya eksi yanlarınız nelerdi takım olarak?
Aslına bakarsanız savunmamız gayet iyiydi. Hücumu belki biraz artırmak lazım. Tempoyu ara ara düşürdük. Biraz onu artırmakta fayda var. Böyle.
Peki sana sorumluluk geldiğinde ana görevin hücumda mı olacak, savunmada mı olacak? Yani takım arasında ne konuştunuz? Senden beklenti nedir?
Ben daha çok savunmada yer alacağım.
Savunmada, reboundları özellikle.
Ama evet, özellikle reboundda iyi olduğumu söylüyorlar.
Özellikle faul yapacak o.
Faullerde.
Onun görevi faul yapmak.
Evet, aslında yani birçok takımda böyle sahaya girip maçın oyuncusuna sert bir faul yapıp çıkan, yani savunma bakanı diyoruz ona. Bu sorumluluk var.
<laughs> Savunma bu takımda.
Seni de takımın savunma bakanı olarak seçtim.
Kesinlikle öyle.
Peki hemen sana dönelim Azerbaycan.
Evet.
Bir pozisyona çok itiraz etti.
Evet.
Şimdi bu Euroleague Final Four'unda da bu pozisyonlar bazen es geçilebiliyor.
Aha.
Basketbol Süper Ligi'nde de işte NBA'de de es geçilebiliyor.
Evet.
Neden bu kadar itiraz etti?
Ya maç berabereyken son dakikalarda yani bu verilmeyecek bir karar. Yani top elimde, topa vuruyor, top dışarı çıkıyor. Senden çıkıyor. Teknik olarak.
Bu sebeple çok itiraz etti.
Evet yani teknik olarak yani benim topu dışarı atmam lazım yani.
Peki maça dönecek olursak bana göre yine kısalardan iyi verim aldınız. Yani kısa üretiminiz iyi ama boyalı alanı yeterince etkili kullanamıyorsun.
Ya bizim zaten şeyimiz bu. Hani taktiğimiz bu. Hani mümkün olduğu kadar tempolu oynayıp dışarıdan hücumlardan yani şutlarda basketi bulmak. Yani sonuç itibariyle bu içeriye top atamıyoruz. Yani uzunlara veremiyoruz, çıkartamıyoruz. Tempolu oynayıp karşı rakibi yorup öyle bir stratejimiz var.
Peki Samet ve Olgu'nun performanslarını nasıl değerlendiriyorsun ki? Özellikle Olgu maça çok iyi başlamadı ama sonrasında kritik sayılar attı.
Evet, şeyden sonra, time out'tan sonra daha iyiydi. Biraz heyecan yaptı Samet falan, Olgu, hepimiz heyecanlandık. Ya bir de rakip iyi yani güçlü fizikli, hepsi uzun boylu. Ya biz de onlara göre en az 20 santim daha kısayız. Ama sonuç olarak enerjimize yani bir de tolere sürekli oyuncu değiştirerek bunu tolere etmeye çalıştık.
Tabii onu enerjinizle tolere etmeye çalışıyorsun.
Ki keyifli maçtı bu arada.
Peki. Evet.
Skor her ne kadar
Aslında senin o pozisyona itiraz etmen de bu organizasyonu ne kadar önemsediğinin göstergesi.
evet biraz bence hakemler konusunda 2 haftadan beri ben biraz şikayetçiyim aslında.
Daha iyi hakemler verilebilir. Yani onu söyleyeyim yani.
Peki öz eleştiri de yapacak mısın o zaman? Belki sende de hata vardır.
Ya kendimde var. Biraz sinirliyim, o konuda haklısınız. <laughs> Yani ama hakemler neden, bunun bir şeyi var yani. Nedeni oluyor. Durup dururken herhalde kızmıyoruz.
Peki. Son olarak Hande'ye dönüyorum. Hande, ilerleyen maçlarda seni smaç vururken, ne bileyim üçlük atarken veya rakibi formasından çekerken
Üçlük atarken
Paranda atarken,
görebilecek miyiz?
kesinlikle falan da her şey onu da
<laughs>
her şey atarken, amuda kalkarken bol bol göreceğiz bunu.
kalkarken. Evet. Göreceğiz.
Peki sana da burada olduğun için teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ben teşekkür ederim. Sahalarda daha çok kadın görmek istiyoruz. Esas amacım o. O yüzden umuyorum ilerleyen günlerde, gelecek turnuvalarda göreceğiz daha fazla kadın oyuncu.
Evet.
Son olarak Fair Play ekibine bu üstün çabasından dolayı çok teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Evet.
Peki efendim, Kala Film'de durum budur. Başka bir röportajda görüşmek üzere.